Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili İkizler Burcu bay ve bayanları, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım Aralık ayı sizlere neler getirecek? Aşk, iş, maddiyat, kariyer, ne ile alakalı istek ve arzularınız var ise inşallah müsbet cevaplar sizleri bulur diyelim. Her şey gönlünüzce olsun. Güzellikler, olumlamalar sizleri bulsun diyelim. Bu arada kanalıma like atmayı unutmazsanız süper olur. Teşekkür butonu var arkadaşlar. Oraya da tıklayabilirsiniz. Eğer bana özel teşekkür etmek istiyorsanız teşekkür butonuna like atar gibi <laughs> oraya da tıklayabilirsiniz. Bakalım ikizler burçlarını neler bekliyor. <clears throat> Bir miras kavgası var ya. Bakın dikkatli olun sevgili ikizler bay ya da bayanları. Bir anahtar var burada. İlla ki bu anahtar bir ev olması, bir araba olması gerekmiyor. Maddi külfeti, maddi değeri o kadar şaşalı ya da aşırı derece pahalı ya da yüksek bir düzeyde konu da olması gerekmiyor. Ama sanki böyle aileden kalan ya da hakkınız olan bir yeri size vermek istemiyorlar mı? Resmen böyle sizi bir kenara atmak isteyen, ayırmak isteyen ya da bir paydan nasiplenmenizi istemeyen birilerine karşı bu ay daha da bir dişinizi gösterebilirsiniz. Sanki anneniz ya da büyük anneniz, bilmiyorum ya, eğer bazılarının arasında yaş farkı vardır, ablanız da olabilir. Bir tane bayan sizinle ama ya size hemen hemen bir iki yaş küçük ya da sizden ufak birisi de olabilir, akran da olabilirsiniz. Bir hadi bir iki büyük olsun, çok büyük değil aranız. Bu kişiyle bir muhalefete düşeceksiniz. Ya evli ya sevgilisi var. Bakın çok akıl veriyor. Acayip bir kurnaz yapıda bir karakteri var bu insanın. Yanındakinin siz sanıyorsunuz ki kardeşiniz ya da ablanız, eğer bir iki yaş sizden büyükse çok büyük birisi değil. Bununla aranızda bir miras yüzünden takışma çıkabilir. Bayağı aranızda yaş farkı olan anne ya da abla her kim ise bu sizden tarafta. Belki sizler de ayrımcılık yapıyor ya da karşı tarafı tutuyor sanabilirsiniz ama bu kişinin sizi tuttuğunun farkına varacaksınız. Hakkınızı öyle ya da böyle söke söke alıyorsunuz sevgili İkizler Burcu bay ve bayanları.
Ama bu konuda sizi mahvetmişler diyebilirim. Maddi olarak, parasal yönden paylaşılamayan o yer nereyse paylaşılıyor ama bayağı da sizi bu konuda yıpratmışlar. İsminizde Leman'ın L'si olanlar, R harfi olanlar. Böyle bakın. Birisine karşı resmen kılıcınızı çekmişsiniz. Yeter artık der gibisiniz. Bir dur diyorsunuz. Bir dur bakalım. Adınızda ya da soyadınızda olabilir. Hiç istemediğiniz, hak etmediğiniz durumlar arasına sizi sokmuşlar. Daha sonra orada da yapayalnız bırakmışlar diyebilirim. Çok ciddi bir mücadele verebilirsiniz etrafınızdan birileriyle. Sessiz görünüyorsunuz, sakin görünüyorsunuz. Ama bu sakinliğinizi ve suskunluğunuzu bozuyorsunuz. O raddeye kadar sizi getirmişler bakın. Tamam, ne kadar ikizler burçları uyanık olsa, sinsi olsa da, hani sinsi derken illaki bunu kötüye algılamayın. Ee, hani bir kötü anlama sinsiler vardır. Bir de olayları en ince ayrıntısına kadar inceleyip, e, ince eleyip, sık dokuyup, hiç kendinden renk vermeyen, taviz vermeyen, karşısındaki düşmanı bile olsa asla ve asla yüz ifadesini bile değiştirmeden sanki hiçbir şey olmamış gibi davranabilen bir karaktere sahip aranızdan birisi. Bu anlama diyorum, hani e, bu şey gibi değil, böyle patlamaya hazır volkan gibi ya da karşısındaki insanı işte sinsilikleriyle mahveden yapıda değil de bazı şeyleri öngörebildiğinizde ya da sezdiğinizde hiçbir şey olmamış gibi davranabiliyorsunuz. Ama sessiz sedasız iş bitirici özelliğiniz var. Sessizliğiniz karşısında delirmek üzere olan da bir kişi var burada. Ufak kafalı, sizler de minyon tiplisiniz ama karşıki ufak kafalı ve tekerlek yüzlü olabilir. Özellikle esmer tenli, kısa boylu bir bayanı yumuşak yüzünüz ile, Uslu, usturuplu tavrınız ile çıldırtıyorsunuz. Ama uslu usturuplu tavrınızın yanında o kadar iğneleyici, o kadar iğneleyici konuşuyorsunuz ki bunu anlayan anlıyor. <clears throat> Anlamayanlar hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Çünkü gerçekten anlamadılar ki hani sizden laf gittiğinin, ima gittiğinin, iğneleyici laf gittiğinin farkına bile varmıyor bazıları. Ama bir kişi var ki etrafınızda her iğneleyici konuştuğunuzun farkına varıyor. Bu otuz ikili yaşlarda olabilir. O kadar çok aşırı derece büyük birisi değil. Resmen bu kişi sizin iğneleyici konuşmalarınızın altında kalmak da istemiyor. Kendi kendini yiyip bitiriyor diyebilirim. Evli olabilirsiniz. Sanki eşinizin tarafından birisi gibi bu. Çocukları, yanında ufak çocukları da var küçük. En küçüğü beş altı küsur yaşında. Sanki en büyüğü de on bir, on, on bir yaşlarında olabilir. Böyle artık iki mi üç mü çocuğu var. Ufak görünüyor ama beş yaştan da çok küçük görünmüyor. Böyle töremeleriyle habire bir ayağı sizin mekanda mı, sizin muhitte mi bilmiyorum ama bu kişiye diş biliyorsunuz. Ya senin hiç mi işin yok? Senin hiç mi güc, işin gücün yok? Bir işin gücünle ilgilen. Habire dedikodu peşindesin. Habire ıvır zıvır peşindesin. Tamam ben de dedikodu yapmayı seviyorum ama senle benim kafam uymuyor. Kafa yapımız kesinlikle birbirine uymuyor. Ben akım derken sen sarım diyorsun. Sonra başlıyoruz takışmaya diyorsunuz resmen burada birisine. Hiç anlaşamadığınız birisi var. Oraya adım dahi atmasını istemiyorsunuz. Ama ne yapacaksın? İşte yüzsüz diyorsunuz. Yüzsüz yüzsüz geliyor. Yüzsüz yüzsüz gidiyor. Bu insanın yüzüne bile tükürsem ya da iğneleyici konuşmaktan her tarafını gözele çevirsem, kalbura çevirsem gene bu anlamaz diyorsunuz. Şu an çalışıyorsunuz ama bay ya da bayansınız. Aldığınız, tamam tabii ki hiç kimseye aldığı para yetmeyebilir ama sizin aldığınız para yani ay ortasını bile getirmiyor desem yeri. Bir bereketsizlik var. Betiniz, bereketiniz sanki kaybolmuş gibi. Yedili bir vakitte güzel bir olay yaşayacak gibisiniz. İkizler burçları. Yedi gün, yedi hafta. Ayın yedili bir vaktinde güzel bir olay sizleri bekliyor diyebilirim. Çok çektim diyorsunuz ya. Çektiklerimin karşılığında artık ben bunu hak ettim der gibisiniz.
Sevinç gözyaşlarınız var sevgili ikizler burçları. Bir olaya, bir konuya o kadar büyük bir sevinç, büyük bir mutluluk yaşayacaksınız ki resmen sevinç gözyaşlarınızı tutamayacaksınız. Şarıl şarıl akacak. Hiç beklemediğiniz bir anda beklemediğiniz kadar bir mutluluk yaşayacaksınız. Mutluluk benim hakkım diyorsunuz artık. Resmen burada mutluluk benim hakkım diyen İkizler Burcu bay ve bayanları var. Çilelerim artık bitiyor der gibisiniz. Mutlu olma sırası sizde diyebiliriz. Bayanlar, baylar. Hadi hakkınızda hayırlısı diyelim. Geleyim mi gelmeyeyim mi, geleyim mi gelmeyeyim mi diye sizi daraltan, bunaltan birisi var. Bir arıyor sizi, müsait misin, gelmeyi düşünüyorum. Ondan sonra vazgeçiyor. Ya da şu gün buluşalım mı, ondan sonra erteliyor. Bu insana çok kızıyorsunuz. Bir daha ararsa ne telefonu açacağım der gibisiniz, ne de bir daha bununla muhatap olacağım. Ama duramayacaksınız. Bakın gene arayacak bu kişi. E, telefonu yanınızda böyle birine ilk etapta vereceksiniz ama sonradan kıyamayacaksınız, konuşacaksınız. Gönlünüz el vermeyecek. Eski iş arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz ya da aynı işi yapıyorsunuzdur. Mekan değişmiştir sizin için. Eski mekandan birileriyle karşılaşma gibi, toplaşma gibi konularınız gündem olabilir. Bu yaptığınız işe göre de değişir. Mesela eğer öğretmenseniz öğrencilerle de böyle birlik beraberlik içerisinde olabilirsiniz. Farklı okula atamanız çıkar ya da farklı okula gidersiniz. Orada hani eski öğrencileriniz de sizi ziyaret edebilir. Yani böyle görmediğiniz, araya kopukluk, bağlarınızın birazcık koptuğu biriyle tekrardan bir araya geliyor gibisiniz. Bir özlem gideriyorsunuz burada sevgili ikizler burçları. Resmen birbirinize sarılmışsınız. Her şeyin üstesinden gelebiliriz der gibisiniz. Evliliğinize mani olanlar mı var? Ya da evlenmenizi istemeyenler mi var?
Evlilik yolunda böyle bir adım atmak istiyorsunuz ama sanki buna bir karşı çıkanlar var. Özellikle İkizler Burcu hanımlarının karşısındaki beyefendinin ailesinden sorunlar var. Ama bir şekilde ikna edeceksiniz. Bakın öyle yapacak, böyle yapacak, allem edecek, kallem edecek, nikah masasına oturtacaksınız bu kişiyi. Ailesini ikna edeceksiniz yani. Sade bu kişiyi, zaten bu kişi sizi seviyor ama ailesini ikna edemiyor. Ailesini ikna ediyorsunuz. Resmen nikah masasına oturuyorsunuz. O imzalar atılıyor. O imzalar atılıyor diyebiliriz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Bakalım dileğiniz olacak mı? İnşallah koşarak koşarak gitti. Kuş olup size gelmek isteyen birisi var. Bakın haneye adım atmak istiyor, haneye girmek istiyor. Böyle iki kişi birbirine arka dönmüş. Konuşmuyorsunuz ama karşı taraf öyle özlemiş, öyle özlemiş ki resmen bu kişiyi hasretlik sarmış. Şu an kabul etseniz tekrardan haneye adım atacak. Özellikle ayrı olan İkizler Burcu bay ve bayanlara, böyle eşinizden ayrı olabilirsiniz, boşanma arifesinde ya da boşanmış da olabilirsiniz. Nikah var yok orasını bilemeyeceğim. Sizin haneden gitmiş bir insan tekrar haneye gelmek isteyecek. Ya da size tekrardan barışmak isteyecek. Bu kişiye hava hoş gelmiş, böyle nasıl diyeyim, ilk etapta. Yani sonradan koymaya başlamış bazı şeyler. İş ciddiye binince, bu ayrıl barış ayrıl barış yaptığınız süreler de bitmiş. Şu an tamamıyla bir kopukluk olmuş. Yeni yeni dank etmiş, aymaya başlamış. Hanenizin etrafında dedikodular almış başını gidiyor. Engellenemeyen laflar, engellenemeyen sözler var. Bu sözler sizi de mahvediyor, yanınızdaki, yakınınızdaki birilerini de mahvediyor. Ağzında o kıslanmayan bir insana bir laf söylemişsiniz. O kadar büyük pişmanlık duymuşsunuz ki yedi düvele değil, yedi milyon düvele duyurmuş. Hala belki de haberdar değilsiniz ama haberdar olacaksınız.
Asla ağzında bu insanın bakla ıslanmadığı yetmiyor gibi kendi laflarının yanına da on milyon katıp konuşabiliyor. Sizler sanmışsınız ki bu insandan bana yardımcı olur, bana yardım eder. Ee, bir konuyla alakalı almak istediğiniz, yapmak istediğiniz ya da planlarınızla ilgili birazcık aslında kimsenin bilmemesi gereken bir şeyleri çıtlatmışsınız. Daha aradan inanın bana bir gün bile geçmeden, bir günü bırakın bir saat bile geçmeden fiskos fiskos herkese söylemiş ama kimseye söyleme. Diğer insanlar birbirine söylemediği için siz şu an o kişi sırrınızı tutuyor sanıyorsunuz belki ama tez vakte bütün herkese söyleyecek. Hiçbir şey olmamış gibi de ay benim ağacım duymuyor, ben ne yapayım, ben böyle bir insanım işte diyecek. Ama sizler en ufak bir konuşma yaptığınızda ne dedikoduculuğunuz kalıyor, ne yalancılığınız kalıyor, ne laf taşımanız kalıyor. Kendisi halbuki biz aynı, madem size dedikoducu diyecek, madem size yalancı diyecek, biz aynı karaktere sahibiz, biz aynı yolun yolcusuyuz diyebilir. Yok öyle değil. Kendisi konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Dedikodunun dibine vuruyor. Ay benim ağacımda bakla işlenmiyor, ben böyleyim, ben doğruları söylüyorum diyor. Doğruları da söylese bir insan dedikodu değişmez, dedikodudur. Zaten öbür dünyada yatacak yeri kesinlikle böyle insanların yoktur işte. Ama ve lakin sizler de ufak bir laf ettiğinizde ne dedikoduculuğunuz kalıyor ne arsızlığınız kalıyor. Halbuki aynı karaktere sahibiz diye sizi ayakta alkışlaması gerekiyor. Mesela örnek veriyorum, aynı karakterdesiniz demiyorum. Sizden duyduğu ufacık şeyde mesela sizi etrafı dedikoducu olarak lanse edebiliyor ama kendisi dedikodunun kitabını yazmış. Bu insana uyuz oluyorsunuz ama yapacak bir şey yok diyorsunuz. Yeni iş bağlantılarınız, iş teklifleriniz var ama hala hazırda bulunduğunuz yeri terk etmek istemiyorsunuz. Çünkü karşıdan gelecek tekliflere tamamıyla güvenmiyorsunuz. Yarı yolda bırakılma korkusu ve endişesi var diyebilirim. Bakalım aşk, iş ya da maddiyat Aralık ayı sizlere neler getirecek? Oo, sevgili İkizler Burcu, bay ve bayanları, bakın. Maddi ve manevi her konuda sizi doyuma ulaştıracak bekar olanlar bir kişiyle tanışacaksınız. Evli olanlar, el alem ne derse desin hadi hadi derler ya, hakkınızda, aleyhinizde ne kadar dedikodular yapılırsa yapılsın, ne kadar söylemler olursa olsun, karşınızdaki kişi sizi o kadar çok seviyor ki bunu anlatamam.
Gerçekten çok seviliyorsunuz be. Bakın kupa kartları böyle aşk kartlarıdır. Kupa kraliçesi aşk kadınıdır. Yani diyor ki sevdiceğin, aklındaki kişi, düşündüğün kişi, bu kişi her kim ise seni gerçekten çok ama çok seviyor. İster bunu biliyorsun, ister farkındasın, ister değilsin. Şu an birlik ve beraberlik içerisinde olduğun kişi, eşin, kocan, karın. Bu kişi sizi çok seviyor. İkizler Burcu beyefendileri, sizlerin de aa, aklınızdaki hanımefendi kim ise, bakın özellikle İkizler Burcu beyleri için söylüyorum. Aklınızdaki bayan her kim ise yediden yetmiş yediye herkes izliyor. Bu ne olabilir? Ee, işte bazılarınız bekar olabilir, bazılarınız evli, sevgilisi olabilir bazılarınız da. Kupa kraliçesi su gruplarını temsil eder. Yani İkizler Burcu beyefendinin eğer ki eşi, sevgilisi ya da aklındaki kişi balık, akrep ve yengeç burcundan biri de olabilir. Bu kişi sizi gerçekten çok ama çok seviyor diyebilirim. Size olan aşkı paha biçilmez. Ömrünün sonuna kadar da ne yaparsanız yapın asla sevgisinden zerre şüphe etmemenizde fayda var diyor. Yaşınız kaç olursa olsun yirmi, otuz, kırk, elli fark etmiyor. Kupa kraliçesi aşk kadını, aşk yani duygusal. Bayağı bir duygusal bir bayan var karşınızda. Zaman zaman size alınıyor olabilir, zaman zaman size güceniyor olabilir. Ama bu alınması, bu gücenmesi hemencecik de geçebiliyor bu kişinin. Sizden birazcık daha duygusallık, birazcık daha sevgi, birazcık daha ilgi. Yani en önemlisi anlaşılmayı bekliyor bu insan. Ne kadar zarif ve zarafetli bir insan diyebilirim. Bu illaki görsel olarak düşünmeyin. İnsanların görselliği belli bir e, yıldan sonra ister istemez değişebiliyor. Tabii ki görünüş olarak da zamanında böyle zarif zarafetli olabilir ama duygulardan bahsediyoruz. Hani hiç kimseyi incitmeyecek karaktere sahip diyebilirim bu insan. Sizler de bakabilirsiniz. Kupa kraliçesi duygusal aşk kadınıdır diyebilirim. Kimseyi incitmeyen ve incitmeyecek karaktere sahip olan. Bazen bu kişinin aklına gelen başına gelebilir. Yani altıncı hissi kuvvetli olabilir. Hepsi aynı olacak değil ama iyi bir rüya yorumcusu ya da iyi bir falcı, iyi bir bakımcı da olabilir. Tabii ki hepsi için geçerli değil. Su grupları balık, akrep ve yengeçleri temsil eder. Bunlardan herhangi bir özellik, hiçbir şey olmasa aklıma gelen başıma geldi diyor olabilir. Mesela o gün bir şey mi düşünüyor? Sanki böyle olacakları seziyor gibi, öyle düşünün. Ayrıca sizlerin de bu hafta, bu ay Aralık ayı içerisinde sezgileriniz kuvvetli olabilir diyor. Sevdiğiniz kişi e, yengeç, akrep ve balık burcundan biri de olabilir. Bu kişinin size olan aşkı sonsuz, paha biçilmez.
Yeni fırsatlarınız var. Böyle size güzellikleri vaat edecek bir kişi var. Vaadini de tutacak diyebiliriz. Maddi ve manevi doyuma ulaşacaksınız sevgili ikizler bay ve bayanları. Maddi, manevi her koşulda ve her şartta arkanızda durabilecek yeni bir dost edinebilir, yeni bir arkadaş ya da yeni bir aşkın başlangıcı da olabilir. Kupa dokuzlusu demek her konuda isteklerinize ve arzularınıza adım adım yaklaştığınızı ifade eder. Aklınızdaki kişinin ya da kalbinizdeki kişinin veyahut hayatınıza girecek kişinin hiç kimsede gözü gönlü olmayan, böyle kimsenin etlisine, butlusuna, sütlüsüne karışmayan, kendi halinde karınca kararınca bir insan olduğunu da temsil eder. Şeytanlara dikkat edin. Bu kişiyle aranızı açmak isteyen bir takım şeytanlar olabilir. Şeytanvari birileri olabilir. Ayrıca İkizler Burcu bay ve bayanları kendi içinizdeki şeytanı da kontrol edin diyor. Bazen kontrolsüzce birilerine şeytanlık yapmak gelebilir içinizden. Bunu bastırın. Bu da neden olabilir? Belki hak ettiklerini düşünebilirsiniz. Her şey olabilir. Hepimiz insanız. Hepimizin içerisinde melek de var, şeytan da var. Sadece bunu birilerinin uyandırması sonucunda ortaya çıkabiliyor bazı şeyler. Mesela ben kesinlikle diyemem ki ben bir meleğim, melaikeyim ya da ben bir şeytan değilim diyemem. Çünkü herkesin, istisnasız herkesin içerisinde melek de var, şeytan da var. Sadece karşı taraf bunu ne kadar uyandırıyor, nedenle dürtüyor. Yani o anlama bazen iyice detaylı konuşmadan sadece şey diyebiliyoruz. Mesela e, sürekli de konuşulmuyor, sürekli her şey insanın aklına gelmiyor. Mesela ben burada desem ki aa İkizler Burcu insanı çok şeytan, sen şeytanın ta kendisisin. E, etrafındakiler senden çekinmesi lazım, sinsinin tekisin, şöylesin, böylesin. Bunu böyle dediğimde diğer açıklamayı yapmadığım zaman ikizler burçları alınabilir, gücenebilir. E, tabii ki normaldir. Kim kendisine şeytan ve sinsi denilmesini istenir ki? Kim hoşlanır ki? Ben de hoşlanmam. Ama bu herkesin içerisinde şeytan da var, melek de var. Birileri sizin şeytani yönünüzü ortaya çıkarabilir. Yani damarınıza basabilir. Hak ettiğini ya da hak etmediğini bilmiyorum. Orası size kalmış. Birisine karşı diğer yüzünüzü gösterebilirsiniz diyelim ama uyarıyor. Yani dikkatli ol diyor, dikkat et diyor. Kimsenin şeytani yönünü gösterme. Birilerine karşı iki fikirde kalacaksınız. Şüphelisiniz. Şüpheleriniz burada yanıltabilir ama sizi. Güvensizlik problemi olduğu için güvenilecek bir insana bile güvenilmeyecek gibi muamele yapabilirsiniz. Bu şüphelerinizi iyiden iyiye kontrol ettikten sonra Bir karara varmanız gerekiyor diyor. Yani yargısız infaz yapmaktan kendinizi mededin. Beklediğiniz bir mesaj var. Bu beklediğiniz mesaj gelecek. Bilim ile uğraşabilirsiniz. Ee, güneşli günler sizin, mutlu yarınlar sizin. Artık mutluluk benim hakkım. Ben bunu hak ettim diyorsunuz. İlahi bir emir var. Allahü Teala ol diyecek ve olacak. Bakın hemen akabinde kariyerinizde ciddi anlamda yükseliş var. Yani bu koltuğa oturuyorsunuz. İmparator koltuğuna oturuyorsunuz. İkizler Burcu beyefendileri imparatorsunuz diyebilirim. Etrafınızda hilebaz biri olabilir. Dikkatli olun diyor. Egonuzun esiri olmayın. Egonuzu yanlış yerde yanlış şekilde kullanmayın. Yaşam amacına yoğunlaşın. Evet sevgili İkizler Burcu bay ve bayanları, kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, beni desteklemeyi ihmal etmez iseniz süper olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Benden size minik bir emoji, sizlerden de bana minik bir emoji gelirse yorumlara harika olur diyelim. Ee, hepinize sevgiler, saygılar. Bay bay.